Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün evimizde doğal bir antibiyotik hazırlıyoruz. Kış mevsiminin gelmesiyle birlikte kış hastalıkları da baş göstermeye başladı. Bu sebeple evimizde rahatlıkla hazırlayabileceğimiz bu doğal antibiyotik niteliğindeki çayımız etkileri paha biçilemez. Aslında bugün sizlere iki tarif hazırladım. İlk tarif için 3 tane mandalina gerekli. Kabuklarını karbonatlı suyla yıkadım ve hatta fırçayla da yıkadım. İyice temiz olduğundan emin olmak istiyorum. Ve bu karbonatlı suyun içerisinde 3-5 dakika kadar bekletiyoruz. Ardından suyunu değiştiriyoruz ve temiz suyla bir kere daha yıkıyoruz. Mandalina ve kabuklarında güçlü antioksidanlar bulunur. Bu antioksidanlar sayesinde öksürüğe neden olan etkileri yok edip öksürüğü iyileştirmek için oldukça güzel etkiler sunar. Bir mandalinanın suyunu sıkmak için bir kenara alıyorum ve diğer iki mandalinayı videoda gördüğünüz gibi ince ince dilimliyorum ve varsa çekirdekleri bunları da ayıklıyoruz. Mandalina C vitamini bakımından zengindir. Kemik gelişimine katkı sağlar. A vitamini özelliğiyle göz sağlığını korur. Yüksek bir antioksidan kaynağıdır. Soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı bağışıklığı destekler. Hazırladığımız bu tarif aynı zamanda karaciğeri de rahatlatacak arkadaşlar. Bir de diğer bir etkisi bağırsak florasını dengeleyerek bağırsak sağlığını da korumaktadır. Şimdi dilimlemiş olduğumuz mandalinaları şöyle 250 milim ölçüsünde bir kavanozum var. Bunun içerisine yerleştiriyorum. En alta birkaç mandalina koydum ve şimdi sırada zencefil var. Zencefil de yine bağışıklığı güçlendirir, aynı zamanda soğuk algınlığına karşı da oldukça etki sağlar. Yarım çay kaşığı kadar zencefil, bir kat mandalina, bir kat zencefil ve bal da kullanacağız arkadaşlar. Sırasıyla bu şekilde yarım çay kaşığını geçmeyecek gibi tüm katlara bu şekilde hazırlayın. Ve şimdi burada 1-2 yemek kaşığı kadar bal ekliyorum. Ardından tekrar kalan mandalinaları koyuyorum ve aralarına da yine zencefil ekliyorum. Bal öksürüğü yatıştırır ve boğazı rahatlatır. Şimdi tekrardan zencefil koyuyoruz, bal koyuyoruz son katlara da. Bu şekilde en son mandalina dilimini de yerleştirdikten sonra yine yarım çay kaşığı kadar zencefil ve üzerine de 1 yemek kaşığı kadar bal ekleyeceğiz.
Bu çay aslında sürekli evimizde bulunması gereken bir çay arkadaşlar. Sağlık için de faydalı. Hem C vitamini takviyesi olacak hem de bağışıklığı da güçlendirecek. Hasta olmadan da bu çayı tüketebilirsiniz. Tavsiye ederim ve tadı da gerçekten çok güzel. Bir tane mandalinanın suyu demiştik. Mandalina suyu vücuttaki kolajen miktarını artırır. Yaşlanma belirtilerini ortadan kaldırır ve bağırsak florasını dengeleyerek bağırsak sağlığını da korumaktadır. Yani gördüğünüz gibi meyvelerinde çok faydaları bulunuyor. Bu çayı tüketerek bu etkilerden yararlanmış olabilirsiniz. Şimdi mandalinanın suyunu da ilave ettikten sonra kavanozumuzun kapağını kapatıyoruz sıkıca. Ve kavanozu biraz sağa sola çeviriyoruz ki malzemeler birbiriyle karışsın. Bir gece yani 24 saat kadar buzdolabında bekletiyoruz ve ertesi gün kullanıma hazır hale geliyor bu karışım. Bakın bu şekilde çeviriyorum ve malzemeler karışmış oluyor. Şimdi bir de geceleri yatmadan önce, biliyorsunuz öksürük ne hikmetse hep geceleri tutuyor. Tam uyku esnasında ya da uykuya geçiş sırasında odanızın havasını değiştirecek ve öksürüğünüzü kesecek olan diğer etkili bir tarifim var. Bu tarifimi de sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine kabukları çok güzel yıkanmış bir tane mandalina uç kısmından kesiyorum ince bir kat halinde. Diğer taraftan da gördüğünüz gibi karanfiller ve karanfilleri bunun üzerine yerleştiriyorum. Odanın havasını değiştirip aynı zamanda odada mikroplar, tozlar varsa bunları da giderecek ve öksürüğünüzü de kesecek olan etkili bir yöntemdir bu. Mandalinanın her iki tarafına da kapağı kısmına ve alt kısmına karanfilleri yerleştiriyoruz ve burada bir malzeme daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu da tarçın, toz tarçın. Şöyle gördüğünüz gibi, videoda gördüğünüz gibi toz tarçını da ilave edin ve birkaç tane kürdan batırın ve üzerine kapak olarak bunu da kapatın. Bunu nasıl kullanacağız? Buraya şimdi kapağını da yerleştiriyorum. Mum koyacağız arkadaşlar. Bu haliyle de kullanılabilir mum olmadan, ama mumla birlikte olursa karanfil ve tarçının etkisi tüm odayı güzelce filtreler gibi temizliyor. Sizin de öksürüğünüze çok iyi gelecek. Bunu gece boyu yakmayacaksınız. Sadece gece yatmadan önce, bir saat kadar önce odanızı ilk önce havalandırın bir 3-5 dakika, ardından camınızı pencerenizi kapattıktan sonra bu karışımı hazırladığımız mumu yakın ve odanızda bir saat kadar yakın bunu.
Odada 1 saat kadar bunu bekletiyoruz. Daha sonrasında içinden mumunu alıyoruz ve diğer karışım tekrar odada kalmaya devam ediyor. Sabaha kadar kalabilir. Çayın kullanılışına gelince 24 saat bekletildi. Bir dilim mandalina hemen çay bardağımın içerisine aktarıyorum ve 2-3 tatlı kaşığı kadar da bu karışımın suyundan ilave ediyorum. Bakın bu şekilde hemen bunu ilave ediyorum ve üzerine sıcak değil ılık su ekliyoruz arkadaşlar. Ilık su ekliyoruz, güzelce karıştırıyoruz ve çayımızı yudum yudum içiyoruz. Günde bir fincan için yudum yudum bunu bu şekilde tüketebilirsiniz ve çayın etkilerini de göreceksiniz zaten. Evet, bu malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Hamile ve bebeğini emziren kişiler ve aynı zamanda bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler için uygun değildir. Lütfen onlar doktoruna danışıp o şekilde kullansınlar. Videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Kimler denemek istiyor bu tarifi? Ben deneyeceğim demeyi, beğen butonuna basmayı ve tarifi tüm arkadaşlarınıza iletmeyi lütfen unutmayın canım arkadaşlarım. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlar bölümüne yazarsanız hepinize kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.